İki numara, sen bana oy vermedin değil mi?
Lan yedi numara benim adaşım çıktı.
Bu yalancılar hep bana oy veriyor, değil mi? Ben küstüm, burada gidiyorum. Sizinle küslük bir numara. Yok.
Arkadaşlar, ben elektrik odasında tam görevlerimi yaparken bir tane ceset buldum. Yani orada kaç numaraydı ya? sekiz numara mı öyle bir şey oradaydı. Yani ceset buldum orada. Onun için de ben rapor verdim. Kimin vampir olmadı, vampir olduğunu bilmiyorum ama ben vampirim. Benim vampir olmadığıma inanabilirsiniz. Yani o kadar.
Vallahi ben en son neredeydim? Neyse bir yerdeydim işte. dokuz numara yanıma geldi. Sonra ise bir numara rapor verdi. Başka da bir şey bilmiyorum. Görevlerimi yapıyordum.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben de sekiz numarayı gördüm orada. Boş boş görevler, boş boş görevler yapıyordu. Boş boş dolanıyordu. Bence sekiz.
Ben de beşi gördüm. beşten şüpheleniyorum. Söylediğim hepsi de çıkıyor. beş numara vampir.
Ben tam hani okuma odasının oradaydım yani. Benim hiç, yani hiç alakam yok yani. Birisi yani yedi diyor, altı diyor, beş diyor. Yani ben bu turu boş geçeceğim.
Ben dokuz
Arkadaşlar bilmiyorum kime vereceğimi ama sekiz numarayı orada gördüm.
sekiz numara e, vampir değil.
Bence boş geçelim.
beş numara vampir. beş numara. beşe vereceğiz.
sekiz numara sen vampir misin ya?
Arkadaşlar bence bu turu boş geçelim.
sekiz numara vampir değil. beş numara vampir.
yedi numara. yedi numara benim
Arkadaşlar ben de kankama
beş numaralı
adaşımsın, onu ben sana söyleyeyim, yedi.
beş numara Numara vampir.
kendi de geldi zaten.
yedi numara benim adaşımsın. yedi.
Yani kime vereceğimi boş.
Beş numara.
Boş geçelim arkadaşlar. sekiz.
Tamam, tam bir arkadaşım.
yedi numara.
Hmm, görevimi yapmayı unuttum.
Öldürdün. Var bende.
Ben arkadaşlar
Dur ben
Şüphelenmiştim ama sekiz numara çok özür dilerim.
geçeyim. Oylama turunda sana vereceğim.
bir numara, bir numara.
En baş onun çocuğu, onun oğlu.
Küfür etme.
Arkadaşlar sıcaktır, İstanbul'a geldim.
Lan küfür etmeyin amına.
Sıcaktır Azrail. Abi.
Arkadaşlar ben görev yapmaya gidiyordum.
Vampir görüyorum.
Yo.
Yanındayım şu an.
Sensin vampir.
Ben oynamıyorum ve vampir.
Aynen aynen oynuyorsun.
Ben şu an TikTok izliyorum.
Aynen aynen. Arkadaşlar şey, bu benim mal kuzenim. Mal beyinli.
Aynı sen gibi. Uy.
Sus lan. Çok çok bok gibi şey dedin.
Sus lan. Eşek boku.
Ya bir sus ya.
Şa.
Arkadaşlar yapmaya giderken yerde öyleydi.
Sus.
Ya bırak.
Arkadaşlar iki numara bebek gibi bağırıyor. <laughs> Ben neyse pardon. Bu arada bir şey kim öldü? Yedi numara ölmüş. Yedi numara aslında benim yanımdaydı. Ve kim butona bastı anlayamadım. Öyle birisi de vardı benim yanımda.
Arkadaşlar iki numara, yedi numara benim kankam. iki numara beni öldür. iki numara dedi ki yedi iki yedi numara dedi ki iki numara beni öldürür dedi. Arkadaşlar ikiye verin. iki çıkmazsa bana verin arkadaşlar. Vallahi ki billahi ki de iki çıkmazsa bana verin. Ben de kendime oy vereceğim iki çıkmazsa.
Ya ben de bilmiyorum yani. Yani bu tur boş mu geçsem bir şey mi yapsam bilmiyorum da. Ben tam şey yapıyordum. Bir, birisi butona bastı, ben de şey yaptım. Ama bence ben oyumu iki veya üçe veriyorum.
Arkadaşlar ben değilim ya.
Arkadaşlar bana güvenin.
Arkadaşlar ben iki numara, iki numara, iki numara, iki numaraya.
İki çıkmazsa bana verin. İki çıkmazsa bana verin arkadaşlar.
Ben boş geçeceğim.
Bana bir yatağı.
Bana verin, size iki yüz elli bin T L lan.
Arkadaşlar ben arkadaşlar iki çıkmazsa bana verin.
Numara değilse altı numara alan var.
İki çıkmazsa bana verin.
Vallahi ne iki numara.
Arkadaşlar iki çıkmazsa bana verin.
Vallahi billahi.
Bakın
Videonun
Vallahi üç numara.
beni dinleyin. İki çıkmazsa bana verin.
Allah Kur'an çarpsın üç numara.
evet.
Forma giymem on numara.
Bence ne
Arkadaşlar ikiye
üç numara.
yapacaksın? Sen ne dedin?
verin.
üç.
Allah Allah Allah. Sekiz numara. Gerçekten eğleneceğim.
Ben üstüne bastım.